Merhabalar dostlar. Videomuzun sonunda 10 gün boyunca yabancıların aldığı bir tane hisse var. 10 gün boyunca da yabancıların sattığı 3 tane hisse var. Hemen onları anlatacağım ama ilk önce haftalık olarak bakalım. Arkadaşlar 10 Ekim'le 18 17 Ekim arasında 1000 arkadaşlar en fazla yabancı oranı artan yüzde arkadaşlar 1.66'dan %26.36'ya çıkmış, 24,70 yabancı oranı artmış ama tabii eksi 4,8 yabancı da kurtaramamış. Büyük ihtimal bıyıklı yabancı. Arkasından Özata var, %5.80 artmış yabancı oranı. Burcu %5, Burcu daha doğrusu Burcu. Alves 3.62, Durukan da arkadaşlar 3.57. Peki yabancı oranı en çok azalan da Ahsen Gayrimenkul arkadaşlar 9,43 ile yabancı oranı en fazla azalan. Arkasından İsfaş 6,50, Fuzul Gayrimenkul de %4,48, Mercan'da 4,28 olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. Baktığımız zaman yabancı oranımız arkadaşlar borsanın %37.67'si yabancı oranı olarak karşımıza çıkıyor. QNB Finans çıkınca da 27,67 olarak karşımıza çıktı. Peki buradan arkadaşlar hemen şöyle 10 gündür yabancıların en çok aldığı hisseye baktığımız zaman biyoenerji arkadaşlar baktığımız zaman 6,80'den 7,58'e yabancı oranı çıkmış ama 10 gün boyunca gün sonunda hiç düşmeden arkadaşlar takır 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 artmış. Arkasından Zorlu Enerji var. 32,24'ten 33,45 çok ciddi bir oran değil. 32,24'ten 33,41. Arkasından TSKB'de 20,58'den 21,28'e kadar arkadaşlar 7 gündür peş peşe artan. Bakın Biyoenerji 10 gündür, Zoren 9 gündür peş peşe artıyor. TSKB'de 7 gün. Peki yabancı oranı en fazla düşen hisselere baktığımız zaman 10 gün boyunca 3 tane hisse peş peşe düşüyor. Arsan 4,27'den arkadaşlar 2,75'e düşmüş. Eskar 22,47'den 21,35'e düşmüş. RYGYO da 26,18'den 25,65'e yabancıların sürekli olarak düşürdüğü oranlarını hisseler olarak karşıma çıkıyor. Anadolu Efes de arkadaşlar 58'den 57'ye 8 gündür düşüyor. Kalkınma da arkadaşlar 5,50'den 5,49'a ufak ufak minnacık minnacık arkadaşlar 8 gündür düşüyor. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.